İkilisi geçtiğimiz ay Dünya Rally Şampiyonası'nın Portekiz ayağında genel klasmanda yedinci gelerek mucizeler yaratmıştı. Acaba bu ikili asfalt rallisi olan Katalunya'da da aynı başarıyı gösterebilecek miydi? İşte bunun cevabı, işte karşınızda Katalunya Rallisi.
Moving, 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 moving. We all live in a
Bu sezon Dünya Rally Şampiyonası'nda F I A Takımlar Kupası için mücadele eden Toyota Mobil Türkiye takımının başarılı pilotu Volkan Işık bu kez şansını otuz beşinci Costa Brava Katalunya Rallisi'nde deneyecek. Ancak Volkan Işık Erkan Bodur ikilisinin işleri çok zor. Zira ilk kez katılacakları Katalunya Rallisi'nin antrenmanında her hava koşuluyla karşı karşıya kaldılar. Zaman zaman kar yağdı, zaman zaman hava açtı, zaman zaman da fırtınayla karşı karşıya kaldılar. otuz beşinci Costa Brava Katalunya Rallisi'nde üç gün boyunca uzunluğu üç yüz doksan altı kilometre olan on dokuz özel etap koşulacak. Rally'nin toplam uzunluğu ise bin yedi yüz on üç kilometre. Asfalt zeminde koşulacak rally'de Volkan Işık Erkan Bodur ikilisinin en önemli rakibi Katalan pilot Luis Clement ve Toyota Suudi Arabistan takımından Abdullah Bakaşap.
Hedefimiz ee, bir kere genel klasman değil, Teams Cup. Teams Cup'ı hedefliyoruz. Asfalttaki süratler fazla ve üç defa antrenmanla sadece yolları üç kez geçerek, e, bunu da bir tanesini yol, not, yol notu yazarak e, geçtiğiniz zaman antrenman yeterli olmuyor hızlı gitmek için. Asfaltın e, bazı yerleri çok değişken, e, iyi gripin olduğu yer var, iyi tutunuyor lastikler, bazen de hiç tutunmuyor. Onları çok iyi bilmek gerekiyor. O da ancak süratlerde ortaya çıkar. Ve antrenmanda biz sadece elli kilometre ile altmış kilometre ile yol notu yazıp sonra çak ettik. Tabii süratli gitmek için hiç yeterli değil.
Hakikaten çok zorlu etaplar var. Ee, çok riskli yerler var. Çok sürpriz virajlar var. Yapacağınız bir hata her şeyin sonu olabilir. Onun için dediğim gibi e, kontrollü bir tempo. Yarış içinde gelişen şartlara göre yeniden durum değerlendirmesi yapacağız.
Toyota Mobil Türkiye takımı rally'nin ikinci etabından itibaren F I A Takımlar Kupası'nda ikinci sıraya yükseldi. Ancak şanssızlık ekibimizin yakasını bırakmadı. Volkan Işık, Erkan Bodur ikilisi zor anlar yaşadı. Üçüncü etabı iki sağ lastikleri patlak olarak tamamladılar. Ayrıca tüm yarış boyunca fren problemiyle karşı karşıya kaldılar. Ancak tempolarını yarış boyunca hiç düşürmediler ve rakiplerine şans tanımadılar.
Ekibimizin hedefi F I A Takımlar Kupası'nda ikinci gelmekti. Toyota Mobil Türkiye takımının en önemli rakibi Luis Clement, rally'nin koşulduğu bölgede yaşadığı için neredeyse tüm etapları ezbere biliyordu. İşte Luis Clement. Portekiz Rallisi'nde Volkan Işık'la girdiği mücadeleyi kaybeden Luis Clement bu kez yarışın ikinci etabında F I A Takımlar Kupası'nda liderliğe yerleşti ve bu liderliğini rally boyunca sürdürdü. Toyota Suudi Arabistan takımından Abdullah Bakaşap ise rally boyunca yaptığı ataklara karşın Volkan Işık'ı yakalayamadı.
Uzun etaplarda çok büyük problemlerimiz oldu. Özellikle frenden ötürü. Başlangıçta otuz kilometrelik etaplarda e, ilk yirmi kilometresini iyi bir atakla geçirdik. Son on, on kilometresini e, frensiz geçtik. Yapmış olduğumuz atak fazlasıyla e, geri vererek e, sonuç aldık.
F I A Takımlar Kupası'nda genel klasman. Birinci Valencia Terra'dan Luis Clement, ikinci Toyota Mobil Türkiye'den Volkan Işık, üçüncü Toyota Suudi Arabistan'dan Abdullah Bakaşap. F I A Takımlar Kupası'nda puan durumu. Birinci Valencia Terra, ikinci Toyota Mobil Türkiye, üçüncü Frederic Dor, dördüncü Turning Point, beşinci Mitsubishi Umman.
Volkan Işık'ı asfaltta bu kadar hızlı görmemiştik. Volkan Işık'ı, Erkan Bodur ve bütün Team Atakan'ı tebrik ederiz. Bu rallinin detaylı görüntüleri önümüzdeki haftalarda tabii ki motorsporları dünyasında.